Herkese merhabalar. Dördüncü sınıf sosyal bilgiler birinci dönem full tekrarımıza başlıyoruz. Bugün sizlerle birlikte sosyal tekrarımızı harika bir şekilde yapacağız. Ve ardından da ikinci döneme harika bir başlangıç yapacağız. Birinci dönemi sağlamlaştırmış olacağız. Hazır mıyız Tonguç evladım benim?
Hazırım öğretmenim.
Harikasın, tebrik ediyorum seni. Önce büyük resme bakacağız. Sonra konu özetlerimiz olacak. Pekiştirmeli sorularımız olacak. Harika bir şekilde sizlere hazırladığımız bu videoda birinci dönemin tüm ünitelerini, birey ve toplumu, kültür ve mirası, insanlar, yerler ve çevreleri, bilim, teknoloji ve toplumu süper bir şekilde tekrar edeceğiz. Süper resimler hazırladık, süper konu anlatımları hazırladık. Herkes arkasına yaslansın, emniyet kemerini bağlasın ve mükemmel bir şekilde dersimize başlayalım. Koltuğu dikleştirdim Tonguç'um.
Evet öğretmenim.
Harikasın, tebrik ediyorum seni. O zaman hadi bakalım videomuz başlasın. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde az önce de söylediğimiz gibi birinci dönemin tüm ünitelerini güzel bir şekilde tekrar edeceğiz. Sonrasında sizler mutlaka dördüncü sınıf soru bankamızdaki sosyal bilgiler kısmına yer alan soruları da mutlaka çözün. Hatta burada takıldığımız sorular olabilir. Bu durumda ne yapıyoruz Tonguç'um?
Kaçıyoruz.
Hayır, kaçmıyoruz evladım. <laughs> Niye kaçalım? Cevap anahtarımız var. Artı karekodu okuttuğumuzda soruların çözümünü uzman öğretmenlerden dinleyebiliyoruz. Ve aynı zamanda ekstra dijital sorulara ulaşıyoruz. Bu soruları telefonumuzda, tabletimizde, bilgisayarımızda bir kez daha çözme hakkı kazanmış oluyoruz. Dolayısıyla T A S uygulamasını mutlaka kullanalım diyoruz. Ve hadi bakalım videomuza başlıyoruz. Şimdi herkesin bir kimliği var. Senin bir kimliğin var mı Tonguç'um?
Tabii ki de var.
Tabii ki de var diyorsun, benim de var. Şimdi kişinin kim olduğunu, hangi ülkenin vatandaşı olduğunu tanıtan belgeye kimlik kartı veya nüfus cüzdanı deniyor.
Gerçekten ne çok şey başarmışsınız öğretmenim.
Hepimizin bir kimliği var. İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'ne göre de herkes vatandaşlık hakkına sahip. Yani Türkiye'de yaşayan ya da dünyanın herhangi bir yerinde yaşayan herkes vatandaşlık hakkına sahip. Bunu bilmemiz gerekiyor. İlk kimlik belgesi Osmanlı Devleti zamanında düzenlenmiş bin sekiz yüz seksen ikide Mustafa Kemal Atatürk doğduktan bir yıl sonra. Burada şu önemli, bu Mustafa Kemal Atatürk'ün Cumhuriyet'in ilanından sonraki nüfus cüzdanı hüviyeti. Niye? Çünkü bak T C yazıyor. Türkiye Cumhuriyeti denebilir. Aynı zamanda harf devrimi de olmuş. Hatta Cumhuriyet'in ilanından sonra bile değil. bin dokuz yüz yirmi sekiz sonrasında olmuş. Çünkü harfler var. Hatta bin dokuz yüz otuz dört sonrasında olmuş. Atatürk'ün soy ismi var. Bunları ileride liseye geldiğimizde bunları detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Ama burada da Mustafa Kemal Atatürk'ün nüfus cüzdanı görüyoruz. Gelelim bizim kendi kimliğimize neler var. Birincisi on bir rakamdan oluşan T C kimlik numarası var. Senin T C kimlik numaran nedir Tonguç'um?
yirmi üç.
Önemli bir bilgidir. Öyle kolay kolay herkese paylaşmayacağız. Güvendiğimiz kişilere, işte böyle e, bildiğimiz kişilere söyleyebiliriz gerektiğinde ama normalde herkese paylaşılmaz. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir vatandaşı olduğumuzu gösteriyor. Vatandaşların cinsiyet bilgilerini gösteren bölüm var. İşte erkek, M yani male İngilizcesi. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olduğumuzu gösteren bölüm var. Seri numarası yazan bölüm var. on beş yaşını tamamlamamış çocukların fotoğrafları zorunlu değil. Dolayısıyla senin şu anda fotoğraf koymana gerek var mı?
Yok.
Yok, çok güzel ama koyabilirsin.
Resmi kimlik belgemizin sıra numarası yazar. Kimlik kartının son geçerlilik tarihi var.
Geçerlilik tarihi geçince bozuluyor mu öğretmenim?
Hayır, domates değil evladım bu, reçel değil ki bozulsun ama geçerlilik tarihi geçince onu yenilemen gerekiyor. Yeni bir kimlik alman gerekiyor. Dolayısıyla devlet seni sürekli olarak kontrol etmiş oluyor. Vatandaşların kendi özel imzalarının yer aldığı bölümde var. Şimdi arkasına baktığımızda ise arkasında anne ve baba adlarının yazılı olduğu bölüm var. Elektronik çip bu yüzde bulunuyor. Bu çipte kartın sahibine ait fotoğraf, parmak izi bilgisi ve nüfus kayıt bilgileri yer alıyor. Şimdi herkesin bir öyküsü var. Olayların oluş tarihlerine göre sıraya konulmasına biz kronoloji diyoruz. Mesela iki bin on üçte İstanbul'da doğduk. iki bin on sekizde anaokuluna başladın. iki bin yirmide Tarçın'ın yani köpeğini sahiplendin ve iki bin yirmi ikide de dördüncü sınıfa başladın. Bu senin kısa bir yaşam öykün. Benimki biraz daha uzun. Ben senden daha yaşlı olduğum için daha fazla e, yaşadığım olaylar var. Ben ilkokulu bitirdim, ortaokulu bitirdim, liseyi bitirdim, üniversiteyi bitirdim. İşte master yaptım, sonrasında öğretmen oldum.
Gerçekten ne çok şey başarmışsınız öğretmenim.
Evet, gerçekten uzun bir <laughs> öyküm var. Neyse, gelelim buraya. Nelerden hoşlanıyorum, neler yapabilirim? Şimdi hoşlandığımız şeyler ilgilerimiz, yapabildiğimiz şeyler ise yeteneklerimiz. Belirli bir olay veya etkinliğe yakınlık duyma, ondan hoşlanmaya biz ilgi diyoruz. Mesela sen nelere ilgi duyuyorsun Tonguç'um?
Resim, futbol, yüzmek, gezmek.
Oo, sen buradaki her şeye ilgi duyuyorsun ya, çok güzel. Yetenek ise bir kimsenin bir şeyi anlama veya yapabilme niteliğine deniyor. Yani şimdi sen az önce dedin ya resme ilgi duyuyorum, futbola ilgi duyuyorum, yüzmeye, sanata ilgi duyuyorum. Bunlar güzel fakat neye yeteneğin var? Belki de resme ilgi duyuyorsun ama resimde yetenekli değilsin. Veya futbola ilgi duyuyorsun ama belki de kendi kalene gol atıyorsun. <laughs> Yani şaka diyorum. Veyahut da yüzmeye ilgi duyuyorsun ama belki de çok hızlı yüzemiyorsun. Dolayısıyla bizim ilgimizin olması çok güzel bir şey. Ama bir de yeteneğimizi bulursak, ilgimizi birleştirirsek çok güzel bir şey olur. Mesela ben e, spora çok ilgim vardı ama yeteneğim yoktu. Sporcu olamadım. Yani olmak istesem de bazı şeylerde iyi yapamıyordum. Çok hızlı koşmak gerekiyor, çok hızlı zıplamak gerekiyor. Dedim ki ben en iyisi öğretmen olayım dedim. İlgim olduğu halde yeteneğim tam anlamıyla olmadığı için buna karar verdim. Ama bazı arkadaşlarım da e, spora hem ilgisi var hem de yeteneği var. Onlar da sporcu oluyorlar. Şimdi onun yerinde olsaydım bir kişinin kendisini başkasının yerine koyarak onun duygu ve düşüncelerini anlamaya çalışmasına biz empati diyoruz. Mesela ben şu anda ders anlatırken kendimi senin yerine koyuyorum. Veya sen ders dinlerken kendini benim yerime koyuyorsun. Ya öğretmenimiz anlatıyor, ben onu dikkatli dinleyeyim diyorsun. Bak bu adam buradan baktığında altı görüyor. Bu adam buradan baktığında dokuz görüyor. Halbuki bunlar burada kaç yazıyor normalde?
Sekiz.
<laughs> Ne sekiz evladım? Burada buna göre dokuz yazıyor, buna göre altı yazıyor. Esasında biz de bilemeyiz. Çünkü buradan baktığımızda gerçekten altı. Bu doğru söylüyor. Buradan baktığımızda dokuz. Bu da doğru söylüyor. Senin tarafından bakınca sekiz. Sen burayı birleştirdin. Neyse. Özet olarak herkesin farklı bir bakış açısı olabilir. Bunlara saygı duymamız gerekiyor Tonguç'um. Gelelim farkındayım, farklılıklara saygılıyım kısmına. Bedensel engelli, yoksul, bakıma muhtaç, kronik sağlık sorunları olan kişilere yardımcı olmalıyız. Engelleri engellemek elimizde, bunu da bilmeliyiz. Şimdi bir tane sorumuz var. Ekranları başındaki arkadaşlarımız da bizlerle beraber yapsınlar bakalım. Verilen tanım ve özellikler aşağıdaki kavramlardan hangisiyle ilişkilendirilebilir demiş. Bakalım.
Kendini başkasının yerine koyma demektir. Toplumdaki bireylerin bencillik duygusunu azaltır. Bireylerin toplumsal sorunlara karşı daha duyarlı, anlayışlı olmasına yardımcı olur. Şimdi ön yargı öyle bir şey değil. Ön yargı gerçekten kötü bir şey. Kendini başkasının yerine koymak değil de bir konu hakkında önceden yargıya sahip olmak demek. Hoşgörü güzel bir şey ama bu da kendini başkasının yerine koyma demek değil. Burada doğru cevabımız nedir Tonguç'um?
Empati.
Harikasın. Empati. Aferin, tebrik ediyorum seni. Saygı da güzel bir şey ama burada anlatılan şey empati. O yüzden cevabımız C diyoruz arkadaşlar. Geldik buraya, ailemin tarihi. Şimdi bir çekirdek aile var, bir de geniş aile var. Geniş ailede anne, baba, çocuklar, dayılar, amcalar, halalar, dedeler olabiliyor. Ama çekirdek aile çekirdek gibi küçük.
Ay çekirdeği mi, kabak çekirdeği mi öğretmenim?
Tuzlu kabak çekirdeği evladım. <laughs> Kızlar, çekirdek derken orada minik yani mintoş aile demek istiyorum. Anne, baba ve henüz evlenmemiş çocuklardan oluşan aile. Eğer çocuklar evlenip de eve gelirlerse o zaman yine çekirdek aile olmuyorlar. Dolayısıyla çekirdek ailedeki en önemli şey akşamları televizyon karşısında ne yenmesi?
Çekirdek yenmesi.
Evet, pardon kafam karışıyor Tonguç'um, ne çekirdek yenmesi? Çekirdek ailedeki en önemli şey ailenin küçük olması. Yani anne, baba ve çocuklar olması. Öyle çekirdek yenmesi falan değil. Biz burada espri yapıyoruz ama esasında çok basit bir şey. Çekirdek aile çekirdek gibi küçük, geniş aile geniş. Çekirdek ailede anne, baba ve çocuklar var. Geniş ailede babaanneler, dedeler, halalar, teyzeler de olabiliyor. Olayların yaşayanlardan dinleyenlere aktarılması yoluyla oluşturulan tarih bilgisine sözlü tarih diyoruz. Sözlü tarih çalışmasının aşamaları şunlar. Mesela diyelim ki sen ailenizin tarihini yazacaksın. Öncelikle ailenizin tarihini en iyi bileceklerden biri kimdir?
Dedem ya da babaannem.
Harikasın. Onlara gidiyorsun. Onlarla görüşme yapılacak kişiyi belirliyorsun. Diyelim ki dedeni belirledin. Sonra görüşme yeri ve zamanı belirliyorsun. Diyorsun dedeciğim pazar günü senin elini öpmeye geliyorum ve sana bazı sorularım var. Sonra sorularını belirliyorsun. İşte dede sen nerede yaşadınız, nereden geldiniz, senin babanın adı neydi, onun babasının adı neydi, yani senin dedenin adı neydi diye dedene soruyorsun. Görüşmede kullanılacak araç gereçleri hazırlıyorsun. Eğer telefon varsa telefonunu götürüyorsun, kağıt kalem varsa onları alıyorsun. Görüşme yapıyorsun dedenle. Görüşme kayıtlarını düzenleyerek yazılı hale getiriyorsun. Böylece sen ailenin tarihini yazmış oluyorsun. Sadece dedenle görüşmek zorunda değilsin. Bu arada babaannenle, babanla, başka insanlara da soru sorabilirsin. Milli kültür ögelerimize baktığımızda bir milletin ürettiği duygu, düşünce, inanış ve yaşam biçimlerinin tümüne biz milli kültür diyoruz. Etnografya müzelerinde milli kültür ögelerimiz sergileniyor. Milli ve dini bayramlarımız var. Mesela Kurban Bayramı, Ramazan Bayramı bizim dini bayramlarımız. Aynı zamanda yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımız var. on dokuz Mayıs Gençlik Bayramımız var. Aynı zamanda otuz Ağustos Zafer Bayramımız var. on beş Temmuz Şehitleri Anma Günümüz var. yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramımız var, öyle değil mi? Bunların her biri önemli milli bayramlarımız. El sanatlarımıza baktığımızda burada çinicilik var, halıcılık var. Yemeklerimizde neler var mesela Tonguç'um?
Hamburger, pizza, spagetti, sushi.
Hayır evladım, saçmalama, sakın öyle bir şey yok. Hamburger bize ait değil. Hamburger Hamburg'dan gelmiş. Bizim yemeğimiz değil. Biz döner yiyoruz. Veyahut da spagetti bizde yok. Biz mantı yiyoruz. Veyahut da pizza diyorsun, bizde ne var? Pide var. Kıymalı pide var. Lahmacun var. Aynı zamanda başka sushi dediğin sushi yerine biz balık yiyoruz. Yani biz öyle çiğ balık falan yemiyoruz ama bunları da yiyebiliriz tabii. Sıkıntı yok. Fakat bizim yemekleri miz diyor. Bizim yemeklerimiz diyor. Sen gidip dünyadaki yemekleri sayıyorsun Tonguç'um.
Halk oyunlarımız var değil mi? Horonlarımız var, zeybeklerimiz var, tarihi yapılarımız var. Sultanahmet Camii, Süleymaniye Camii, Ayasofya Camii, birçok değerli tarihi yapılarımız var ve türkülerimiz var. Türkülerimizi zaten güzel bir şekilde dinliyoruz. Şimdi geçmişten bugüne çocuk oyunlarına baktığımızda aşık oyunu, dalye, topaç çevirme, saklambaç, bunların her biri çok güzel oyunlar. Bunlardan hangisi sen oynuyorsun Tonguç'um?
Saklambaç.
Çok güzel. Ne diyoruz saklambaç oynarken?
Önüm arkam sağım solum sobe.
Mükemmelse Tonguç. Ben de senin yaşındayken çok oynardım bu oyunu. Şimdi devam ediyoruz. Bir kahramanlık destanı milli mücadele konusuna. Burada şunu bilmemiz lazım ki bizler gerçekten şu anda evlerimize huzur içinde oturuyorsak, okullarımıza huzur içinde gidiyorsak bunu kahraman Türk askerimiz Mehmetçiğimize borçluyuz. Mehmetçiğimiz şu anda sınırlarımızı koruyor. Geçmişte de atalarımız, dedelerimiz bizler için yurdumuzu korudular ve Kurtuluş Savaşı'nda bir destan yazdılar. Öncelikle doğuda Ermenileri, güneyde Fransızları ve Ermenileri, batıda İngilizlerin destanı almış Yunanları mahvettiler, gönderdiler, yurdumuzdan kovdular. Niye buraya gelmişlerdi? Bizim ülkemizi elimizden almak için. Ama biz ve kahraman askerimiz, dedelerimiz hep beraber mücadele ederek bu vatanı kurtardılar. Onları da buradan saygıyla ve rahmetle anıyoruz. Bir kahramanlık destanı milli mücadelede cephelerimize baktığımızda Doğu cephesi var. Doğu cephesi şöyle haritada göstermek istiyorum Tonguç'um. Doğu cephesi burası. Türkiye'nin doğusu, yani Doğu Anadolu bölgesi. İşte Erzurum, Kars, Erzincan gibi yerler. Burada düşmanlarımız Ermenilerdi. Ermenilerle savaştık ve kim savaştı? Türk ordusu savaştı. Burada komutanımız Kazım Karabekir'di. Kazım Karabekir on beşinci Kolordusu'yla destek verdi. Sonucunda da biz bu cepheyi kazandık ve Gümrü Anlaşması ile bu cephe kapandı. Bu cephenin kapanması da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin, Ankara'da bulunan Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin ilk askeri zaferi olmuş oldu. Güney cephesine baktığımızda Fransızlar ve onlara yardım eden Ermeniler vardı. Burada ordumuz yoktu. Burada düzensiz Kuvayi Milli Burada düzensiz Kuvayi Milli Birlikleri vardı.
Kuvayi Milliye ne demek öğretmenim?
Milli kuvvetler demek ama bunlar düzensiz, bölgesel, e, oradaki halkın eline silah alıp ülkesini kurtarması gibi. Şimdi bazı yerlerde ordumuz var ama bazı yerlerde ordumuz olmadığı için orada mesela işte Sütçü İmam gibi, Ali Saip Ursavaş gibi, Şahin Bey gibi milli mücadele kahramanları, Kuvayi Milli Birlikleri e, mücadele ettiler. Sonucunda da Fransızlar Ankara'da bizle anlaşma yapıp Güney cephesinden çekilip gittiler. Burada Antep'i, Maraş'ı e, ve aynı zamanda Urfa'yı düşman işgalinden kurtarmış olduk. Aynı zamanda Adana'yı da. Hatta o yüzden Maraş Kahramanmaraş oldu. Antep Gaziantep oldu. Urfa ne oldu?
Şanlıurfa.
Harikasın, tebrik ediyorum seni. Bunların bu tarz şanlı, işte kahraman, gazi gibi unvanlar almasının temel sebebi burada ordumuz değil de Türk askeri değil de Türk halkının mücadelelerini bilmemiz gerekiyor Tonguç evladım benim.
Şimdi bir de Batı cephesi var. Batı cephesinde de Yunanlarla savaştık. Yunanlar esasında İngilizlerin de desteğini almış, İtilaf devletlerinin desteğini almıştı. O yüzden bize saldırdılar. Yoksa cesaret edemezlerdi. Ve en önemli cephe de Batı cephesiydi. Zaten bu cepheyi kazanınca Kurtuluş Savaşı'nı kazanmış olduk. Bu cephede de Yunanlarla mücadele ederken ilk başta Kuvayi Milliye vardı. Yani düzensiz bölgesel birliklerimiz vardı. Sonra işte Ali Fuat Paşa geldi ama en önemlisi İsmet İnönü ve Mustafa Kemal Atatürk. İsmet İnönü burada birinci ve ikinci İnönü savaşlarını yaptı. Bunları kazandı. Ama Kütahya Eskişehir savaşlarında ordumuz geri çekilmek durumunda kaldı. Ardından ordunun başına Mustafa Kemal Atatürk geçti. Ve Mustafa Kemal Atatürk Sakarya Meydan Savaşı'nı ve Büyük Taarruz'u kazanarak düşmanı artık yurttan attı. Sonrasında da düşmanı yurttan attıktan sonra da hem Batı cephesinin hem de tüm Kurtuluş Savaşı'nın askeri kısmını bitiren Mudanya Ateşkes Anlaşması imzalandı. O zaman biz Doğu, Güney ve Batı cephesinde farklı farklı düşmanlarla mücadele ettik. Doğu'da Ermenileri, Güney'de Fransızları ve Ermenileri, Batı'da da Yunanları yurdumuzdan çıkarmış olduk Tonguç evladım benim. Şimdi milli mücadele kahramanlarımıza baktığımızda tabii ki en başta Mustafa Kemal Atatürk geliyor. Mustafa Kemal Atatürk bin sekiz yüz seksen bir yılında Selanik'te doğdu. bin dokuz yüz on dokuzda milli mücadeleyi başlatmak için Samsun'a çıktı. Yani İstanbul'dayken, görevliyken İstanbul'dan Samsun'a gelecek. Burada Türk halkını örgütleyerek milli mücadeleyi başlatacak. Sakarya Savaşı'nı ve Büyük Taarruz'u yönetti. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet'in ilan edilmesini sağladı. Cumhurbaşkanımızdır, ilk Cumhurbaşkanımızdır ve on Kasım bin dokuz yüz otuz sekizde vefat etti. İsmet İnönü'ye baktığımızda Batı Cephesi Komutanlığı yaptı. Hani az önce demiştik ya birinci İnönü ve ikinci İnönü savaşları vardı. İşte bu savaşlarda ordunun başındaydı. Başbakanlık ve Cumhurbaşkanlığı yaptı. İkinci Cumhurbaşkanı da İsmet İnönü'dür. bin dokuz yüz yetmiş üç yılında vefat etti. Hasan Tahsin çok önemli bir kişi. İzmir'in işgaline karşı Yunan askerlerine ilk kurşunu atarak milli mücadelenin sembol isimlerinden biri oldu. Yunanlar buraya haksız bir şekilde işgal başlatınca Hasan Tahsin gazeteci olduğu halde dedi ki ben bu işgale kayıtsız kalamam ve ilk kurşunu atan önemli bir kişidir. Yörük Ali Efe Aydın'da ilk Kuvayi Milliye Teşkilatı'nı kurarak silahlı mücadeleyi başlattı. Yani düzensiz bölgesel askeri birlikleri ilk olarak Aydın'da Yörük Ali Efe başlattı. Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından da İstiklal Madalyası'yla ödüllendirildi. Kazım Karabekir Doğu Cephesi Komutanlığı yaptı. Doğu Cephesi biliyorsun Ermenilerle mücadele etmişti. on beşinci Kolordu Komutanı olarak ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanlığı yaptı. bin dokuz yüz kırk sekizde vefat etti. Sütçü İmam Maraş'ta düşmana karşı ilk kurşunu atan kişi ve kurtuluş mücadelesini başlatan kişi. Sütçü İmam normalde bir imam ve aynı zamanda süt satıyor, para kazanıyor ama yurdumuza düşman saldırdığı zaman düşmanı durdurmak için adeta bir komandoya dönüşüyor ve düşmanı durdurmak için ilk mücadeleyi başlatan kişi oldu Maraş'ta.
Ali Saip Bey Fransızların Urfa'dan atılması önemli rol oynamış bir komutan, bir kuvayi milliyeci. Şahin Bey de Fransız kuvvetlerine karşı mücadele ederken şehit düşüyor. Şahin Bey Antep'te, Sütçü İmam Maraş'ta, Ali Saip Bey de Urfa'da bilmemiz gerekiyor. Zaten Gaziantep, Kahramanmaraş ve Şanlıurfa olmasını sağlayan değerli milli mücadele kahramanlarımız. Şimdi bir tane sorumuz var. Aşağıdakilerden hangisi Doğu Cephesi komutanı olarak Ermenilere karşı savaşmış, Kars ve Ardahan'ı kurtarmıştır? Hatırlarsan üç tane cephemiz vardı. Doğu cephesi, Güney cephesi ve Batı cephesi. Şimdi İsmet İnönü Batı cephesinde Yunanlarla mücadele etmişti. Kazım Karabekir hangi cephedeydi Tonguç'um?
İsmi çok karizmatik galiba. Doğu Cephesi öğretmenim.
Aferin, çok güzel söyledin. Aferin, tebrik ediyorum seni, çok iyi hatırladın. Kazım Karabekir gerçekten çok karizmatik bir isim var ve Doğu cephesinde mücadele etmişti Ermenilere karşı. Mustafa Kemal Atatürk Batı cephesinde mücadele ediyor ve Fevzi Çakmak da yine e, farklı cephelerde mücadele etmiş değerli bir askerimiz. Ama burada doğru cevabımız Kazım Karabekir. Şimdi gelelim yön bulma yöntemlerine. Yön herhangi bir yerin bilinen başka yerlerine göre nerede olduğunu belirtiyor. Yani biz şu anda işte pusulayı tuttuğumuzda işte yukarısı kuzeyi, aşağısı güneyi, sağ taraf doğuyu, sol taraf batıyı gösteriyor. Bütün pusulalarda, bütün haritalarda yukarısı kuzeyi, aşağısı güneyi, sağ taraf doğuyu, sol tarafta batıyı gösterir. Yosunlara baktığımızda ağaçların yosun tutan kısımları kuzeyi gösterir. Dolayısıyla sen eğer yosunlu kısmını görüyorsan burası kuzeydir. O zaman ağacın diğer tarafı hangi yön olmuş olur?
Güney.
Harikasın. Demek ki yön tutan tarafı, yosun tutan tarafı kuzey, senin dediğin gibi diğer tarafı da güney olmuş oluyor. O zaman burada yosunlar kuzeyde. Bunu bir kere bileceğiz. Karıncaların da yuvaları güneye bakar. Yani karıncalar böyle kumu eşelerler, eşelerler, böyle kumlar birikir. Onu kuzey tarafa biriktirirler. Dolayısıyla karıncaların yuva girişi, yuva girişi güneydir. Işık alsın diye yuva girişinin güneye baktığını unutma. Mezarlıklara baktığımızda Müslüman mezarlarında baş taraf batıyı, yani şurası mezarın hani isim yazar ya işte Allah rızası için işte vefat etti diye. Batıyı, ayaklar ise doğuyu gösteriyor. Yüz ise güneyi gösteriyor. Dolayısıyla biz Müslümanlar e, ayaklarımızı asla güney tarafa doğru uzatmıyoruz. Kuzey yarımkürede yaşayan Müslümanlar. Çünkü orada kıble var. Dolayısıyla Müslüman mezarlıklarında bunu bilebiliriz. Kutup yıldızına baktığımızda kutup yıldızını gördüğün zaman burası kuzey yönüdür Tonguç evladım benim. Pusulada zaten yönler var. Pusulada her zaman yukarısı N diye yazar. North yani kuzey. S diye yazar. South yani güney. East yazar. Doğu, E yani. V yazar. West, bu da batı oluyor. Güneşin konumu da tabii ki çok önemli. Güneş doğudan doğup batıdan batar. Bunu da bilmemiz lazım. G P S teknolojisiyle zaten artık konum paylaşarak her yerde yönümüzü rahatlıkla bulabiliyoruz. Yer tarifi yapalım. Bir yerin kuş bakışı görünüşünün kağıt üzerinde ölçüsüz olarak çizimine biz kroki diyoruz. Ölçü yapmadan çiziyorsun.
Kroki çizilirken ölçüm yapılmaz ve göz kararı çizilir. Boyut ya da uzunluk belli değildir. Ölçek kullanılmaz, yani bir ölçüye göre değil. Semboller kullanılıyor. İşte mesela burada park koymuşsun, işte park resmi çizmişsin. Cevahir Sokak, Gül Sokak, Bağımsızlık Caddesi, Yıldırım Sokak, Kahraman Sokak, okul, otobüs durağı, hastane şeklinde böyle ölçüsüz, ölçeksiz bir şekilde kroki yapabiliyoruz. Çevremizde neler var'a baktığımızda doğada kendiliğinden bulunan unsurlara biz doğal unsurlar diyoruz. Doğada var. Yani dağlar, taşlar, ovalar, nehirler, Pamukkale travertenleri, peri bacaları.
Öğretmenim peri bacalarını insanlar yapmadı mı?
Hayır evladım, peri bacaları doğal oluşumdur. Yani peri bacaları akarsuların aşındırdığı sel sularının oluşmasıyla Allah tarafından yaratılmış doğal bir şey. Burada peri bacaları insan yapmış gibi duruyor gerçekten ama değil. Ama beşeri unsurlar ise insanlar tarafından, beşer insan demek insanlar tarafından yapılıyor. İnsan aklının ve emeğinin ürünleridir. Mesela köprüyü insanlar yapabilir. Barajları insanlar yapar. Camileri, kiliseleri, havraları bunları hep insanlar yapar. Tünelleri insanlar yapar. Dağlar var, dağlar yaratılmış ama dağları insanlar delerek tünel yapıyor. Demek ki yaratılmış olan şeyler bunlar işte çağlayanlar, şelaleler, doğal güzellikler doğada kendiliğinden var. Ama beşeri unsurlar ise insan aklının ve emeğinin ürünü. İnsan aklı diyor ve diyor ki ben buraya bir köprü yapayım diyor. Anlaştık mı? Hava durumuna baktığımızda belli bir yerde ve kısa bir süre içinde etkili olan hava olaylarına biz hava durumu diyoruz. Hava durumu dar alanlarda etkili, kısa süreli, değişkenlik fazla ve meteoroloji bilim dalı inceliyor. Meteoroloji Genel Müdürlüğü hava tahminlerini yapan kurum. Mesela İstanbul'da bugün hava bulutlu, yani parçalı bulutlu. Rize'de yağmurlu, Antalya'da güneşli, Erzurum'da karlı. Şu anda havalar birçok yerde karlı. Türkiye'nin birçok yerinde karlı olduğu için hatta okullar tatil oldu.
Yok öğretmenim, on beş tatile denk geldi. Kar tatili değil.
Aslında haklısın, doğru söylüyorsun <laughs> Tonguç'um. Esasında birazcık şanssızlık oldu. Zaten sömestr tatil olmasına gerek de yoktu. Okul zamanı kar yağsa tatil olsa daha iyi olurdu. Doğru söylüyorsun. Yaşadığım yere baktığımızda siyasi harita kıtaların, ülkelerin ve şehirlerin sınırlarını gösteriyor. Bak böyle ülkemizdeki kentleri, şehirleri Samsun, Amasya, Ankara, Yozgat, Konya, Antalya, Mersin. Bunların sınırlarını gösteren şey siyasi harita. Sınırları belli bir alanda dağ, ova, plato, akarsu gibi yeryüzü şekillerini gösteren haritaları ise biz fizik harita diyoruz. Bak burada yeşil yerler alçak yerleri, sarı yerler biraz daha yüksek beş yüz metrenin üzerindeki yerleri, kahverengi yerler ise daha yüksek yerleri gösteriyor. Burada yeşil yerler ormanları, sarı yerler çölleri göstermiyor. Sakın sakın bunu karıştırma. Fiziki haritalar yükseltileri gösteriyor. İşte dağlar varsa mesela kahverengi yüksek mesela. Ovalar biraz daha alçaksa yeşil oluyor. Platolarda da, e, akarsular tarafından yarılmış geniş düzlükler, böyle buralara plato diyoruz. Dolayısıyla bunları da bilmemiz gerekecek ileriki sınıflarda. Gelelim doğal afetlere hazır olalım konusuna.
İnsan eliyle önlenemeyen sel, fırtına, deprem gibi felaketlerin her birine doğal afet diyoruz. Depremler yer sarsıntılarıyla evlerin yıkılmasına sebebiyet veriyor eğer önlemimizi almazsak. Sel suları, akarsular bir anda taşıyor ve evleri sular altında bırakabiliyor. Erozyon çok tehlikeli bir şey değil ama bu da toprak örtüsünün zarar görmesine sebebiyet veriyor ve tarım yapılamaz hale geliyor. Dolayısıyla erozyon toprak örtüsüne zarar veriyor. Orman yangınları çok tehlikeli. Ormanlar yandığında ciğerlerimiz yanıyor ve genellikle de insan hatasından dolayı olabiliyor. Dikkat edeceğiz. Heyelana baktığımızda heyelanda toprak kayması. Toprağın böyle gür diye hareket etmesi heyelan tehlikeli. Karadeniz'de çok oluyor. Çığda kar örtüsünün kayması. Bu da daha çok Doğu Anadolu bölgesinde kar yağan yerlerde oluyor. Şimdi bu doğal afetleri tanıyalım. Nasıl önlenebilir ona bakalım ve hangi bölgelerde sık görülür bunu da bilmemiz gerekiyor. Bunu da sınavlarımıza soruyorlar. Zaten bizler de dördüncü sınıf soru bankamızda bu konuyla alakalı çok güzel sorular, çözümler verdik. Şimdi sel su baskını demek. Akarsu yataklarına, yani akarsuyun aktığı yere setler ve barajlar yaparak ormanları koruyarak biz selleri azaltabiliriz. En çok yağmur yağan Karadeniz ve Marmara bölgesinde görülüyor. Heyelan ise toprağın kayması. Kayma tehlikesi olan yerlere evler yapılmaması gerekiyor heyelanda ve Karadeniz'de görülüyor. Erozyon toprağın aşınıp taşınması. Oraları eğer ağaçlandırırsak ve nöbetleşe ekim yaparsak, yani toprağı hiç boş bırakmazsak bu da erozyonu önleyebiliyor. İç Anadolu ve Güneydoğu Anadolu'da çok az yağmur yağdığı için buralarda erozyon çok oluyor. Çığ kar kütlesinin yuvarlanarak büyümesi. Çığ tehlikesi olan yerlere ev yapılmamalı, yerleşim yapılmamalı ve ağaçlandırma yapılmalı. Doğu Anadolu bölgesinde tabii kar çok yağdığı için burada çığ tehlikesi var. Orman yangını ormanların kısmen ya da Allah korusun tamamen yanması. Ormanda ateş yakılmamalı, cam kırıkları ormana atılmamalı. Niye? O cam kırığı zamanla ne yapıyor?
Hocam şimdi güneş ışığı cama çarpıp mercek etkisiyle cos diye yakıyor.
Aferin Tonguç'um, gerçekten çok güzel anlattın. O güneş ışığı geliyor, o camın üzerinde mercek etkisi yapıp cos diye orayı yakıyor. O yüzden asla ve asla cam kırıkları atmamalıyız. Tebrik ediyorum seni Tonguç'um, bilinçli bir öğrencisin. Akdeniz, Ege ve Marmara'da çok görülüyor. Karadeniz yağışlı olduğu için orada fazla orman yangını yok. Depreme baktığımızda yeryüzünde meydana gelen sarsıntılar, konutları yani evleri uygun zemine ve depreme dayanıklı bir şekilde inşa etmemiz gerekiyor. Ülkemiz genel olarak deprem kuşağında yer alıyor. Şimdi bir tane sorumuz var. Tonguç verdiği bilgide hangi doğal afetle ilgili açıklama yapmıştır diyor. Bakalım. Toprak parçasının kayarak yer değiştirmesidir. Zemininde kaya ve kaygan kil tabakası bulunan toprak parçası yağmur sularını emerek ağırlaşır. Daha sonra da kayganlaşmanın ve eğimin etkisiyle bulunduğu yerde tutunamayan toprak aşağı doğru kayar. Yani şöyle düşün. Şu birinci resim, şu ikinci resim. Bu resimde toprak böyle duruyor, tamam mı? Sen de buradasın. İkinci resimde ise toprak böyle kayıyor ve bu adam bir anda toprağın altında kalabiliyor. Dolayısıyla birden ikiye geçtiğimizde bu bu tarafa doğru kaydığını düşün. Buna biz heyelan diyoruz. Deprem yer sarsıntısıydı. Sel suların çok ciddi bir şekilde baskı yapmasıydı. Erozyon neydi Tonguç'um?
Toprağın aşınması.
Mükemmelsin. Toprağın aşınması, taşınması, toprağın zarar görmesiydi.
Gelelim teknolojik ürünlere. Bilgi edinme teknolojisine baktığımızda şu anda mesela sizler bizi televizyonlarınızdan ya da bilgisayarlarınızdan izleyerek bilgi ediniyorsunuz. Biz size YouTube'da ders anlatıyoruz. Radyo, televizyon, bilgisayar bilgi edinme teknolojisi. Tabletten de izleyebiliyoruz, telefondan da bakabiliyoruz. Ulaşımda teknolojiye baktığımızda otomobil, uçak, gemi, tren gibi birçok ulaşım aracı var. Artık gökyüzüne uçabiliyoruz, denizlerde gidebiliyoruz. Hatta denizin altından bile gidebiliyoruz. Beslenmede teknolojiye baktığımızda buzdolabında yiyeceklerimizin bozulmasını önlüyoruz. Fırında yiyeceklerimizi ısıtıyoruz. Ocakta da yine aynı şekilde. Temizlikte teknolojiye baktığımızda bulaşık makinesi var, çamaşır makinesi var, elektrik süpürgesi var.
Robot süpürge.
Aynen robot süpürgeler var, evin içinde dolaşabiliyorlar. Bunlar da temizlikte annelerimize yardım edebiliyor. Sağlıkta teknolojiye baktığımızda steteskop, yani doktorların kalbimizi, ciğerlerimizi dinlediği alet, tansiyon aleti, endoskop kamera yani midemize giren kamera, röntgen, vücudumuzun röntgeni çekebiliyor. Tomografi, M R cihazları da sağlıktaki teknolojinin birer örneği. Eğitimde teknolojiye baktığımızda etkileşimli tahta, bilgisayarlar, yazıcılar, fotokopi makineleri, bunların her biri eğitimde teknolojiyi sağlıyor. Geçmişten bugüne teknolojiye baktığımızda teknolojik ürünler zaman içinde geliştirilmiş ve daha kullanışlı hale getirilmiştir. Eskiden insanlar elektrik süpürgesini böyle kullanıyordu. Şimdi günümüzde böyle robotlar geziyor evin içinde. Eskiden aydınlanmak için gaz yağı, mum kullanıyordu. El meşalesi kullanıyorduk. Şimdi ise ampuller var, ledler var. Eskiden böyle demir ütüler vardı, ağırdı. Şimdi ise biraz daha estetik, biraz daha hafif kullanışlı ütülerimiz var. Dolayısıyla eskiden biraz daha zorluydu hayat koşulları. Şimdi biraz daha teknoloji sayesinde daha hızlı, daha kolay hareket edebiliyoruz. Şimdi o zaman sana teknolojik bir ödev vereceğim. Dördüncü sınıf Soru Bankası'ndaki hem normal testlerimizi çözmeni istiyorum, hem de karekodu okutarak ekstra dijital soruları da tabletinden, bilgisayarından çözmeni istiyorum Tonguç'um. Burada birçok konuyu çok güzel sorularla, yine sorularla senin için hazırladık. Takıldığın sorular olursa karekodu okutarak soruların çözümünü uzman öğretmenlerden dinleyebilirsin. Dördüncü sınıf Soru Bankamızı Tonguç Mağaza'dan ya da size en yakın Tonguç yapısından isteyebilirsiniz arkadaşlar. Hadi bakalım ödüllü sorumuzu yapın, yorumlara yollayın. Şimdiden derslerinize başarılar.